Bisiklet bizim için çocukluk e, aşkı. E, onun için e, bu sporu sürekli e, takip ediyoruz ve profesyonel olarak aslında yapıyoruz. E, bu buradaki yarışmaya da katılmamızın sebebi hani e, Türkiye'de yapılan e, Gran Fondo yarışları oluyor aslında. Gran Fondo yarışlarına katılarak çocuklarımı da bu e, yarışa getirmek istedim. Heyecanlı hissediyorum burada. E, yani tabii ki Avrupa'da e, yarışmak tabii ki çok farklı bir organizasyon. Bu organizasyonla tabii ki hani bizlerin katılma gibi bir şansı yok ama en azından bu organizasyonun içerisinde bulunmak bizleri o ayrıca onurlandırıyor. Yani çocuklarımı sürekli ben çocukluklarından beri bisiklet e, bisiklet üzerinde geçirdim. Büyük kızım e, on on dört yaşında, çocukluğumda arkamda geziyordu. Şimdi ufak çocuğum arkamda geziyor ve bütün yarışlara da aslında katılmasını istiyorum. Ee, İnşallah büyüyünce de büyük yarışlara katılmasını bekliyorum onların.
Daha önce böyle bir yarışa katılmadığım için çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir yarışa katılacağım. Normalde de sürüyordum fakat yani yarış olduğu için daha heyecanlı tabii ki. Ya hedefim çok büyük olmasa da yine de eğlenmeyi planlıyorum. Çocukluktan beri zaten ben bisiklet sürüyorum. Bisiklet benim için özgürlüğü ifade ediyor. Çünkü kafamdaki düşüncelerden kurtuluyorum bisiklete binerken.
Bugün bisiklet yarışı var. Ben ilk defa bisiklet yarışına katılacağım için çok heyecanlıyım. İlk defa bisiklet yarışına kazan- katılıyorum. Ee, eğlenmek ve birinci olmak istiyorum. Neler? Güzel bir duygu yaşatıyor. Babamın arkasında zaten bir sürü kez gittim ben. Çok eğlenceli oluyor. Yani öyle.
İsmim Kamil Deniz Coşkuner, üniversite öğrencisiyim. Aynı zamanda dört beş senedir de amatör olarak yol bisikleti sporu ile ilgileniyorum. L'Etape Türkiye bizim için gerçekten önemli bir yarış. Yani tüm sezon boyunca en çok hedeflediğimiz yarış bu. Gerek marka değeri açısından, gerek parkurun bize uyması açısından. Biz tabii düzenli olarak antrenman yapan, düzenli olarak yarışan insanlarız. O yüzden yani yol bisikleti bizim hayatımızın önemli bir parçası aslında. Biz hani aylardır, haftalardır neredeyse her gün antrenman yapıyoruz. Bu yarış için de heyecanlıyız. Umarım yarın güzel geçer yarışımız.
Ben Buket Demirci, iki bin on üçte M T B ile başladım bisiklete. Daha küçükken de tabii kullanıyordum. beş yaşında öğrendim ben iki tekeri. dört seneden beri de yol bisikleti yapıyorum ve yarışlara katılıyorum. Aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim. öğretmeniyim. Hayatım boyunca zaten sporla geçti. dört sene önce ilk yarışımda derece alınca bir sonraki yarışlara da motivasyonum arttı. Ee, geçen sene de katıldım ben bu organizasyona. Çok iyiydi. Bu sene burada olması daha iyi spor ormanımızın içinde. Her gün bisiklet antrenmanı yaparak hazırlan-, hazırlandık tabii bu yarışa. Hedef yarışlarımızdan bir tanesiydi. Ee, ara ara yine yarışlarımız oldu ama e, en önemli yarış bu diyebilirim. Ee, yarın içinse e, önce kendimle ilgili sağlıkla bitirmeyi düşün-, hedefliyorum ve ardından da tabii ki de dereceye girmeyi hedefliyorum. Buradan herkese de başarılar diliyorum.
Merhabalar, benim ismim Murat Güç. L'Etape için yaklaşık altı aydan beridir bir plan yapıp hazırlık yaptık onunla beraber. İlk planımızı sanırım Deniz'le beraber, Deniz benim takım arkadaşım, bundan beş ay önce beraber yapmıştık Antalya'da. O zamandan beridir aynı planla çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah yarın bu gerçekleşecek diye ümit ediyorum. Hedef birincilik, eğer kazanabilirsek, işler yolunda giderse, planladığımız gibi giderse. Ama bakalım olacak mı? Elimizden geleni yapacağız en azından.
Ben Soner Şimşek, e, yaşım elli üç, Londra'dan katılıyorum. E, bu yarışa da onun için geldim. Özellikle marka değeri yüksek olduğu için. E, tabii e, Türkiye'de bu tip amatör yarışlara çok katılmıyorum ama özellikle bu yarış öte, özelinde geldim. Yarışla ilgili tabii ki e, tam bir ekibiz. Biz takımız şu anda. Herkes değişik kategorilerde yarışmasına rağmen e, benim de kendim yaş grubunda bir hedefim var, kürs hedefim var. Bunun için de uzun zamandır çalışıyoruz. Koçum özellikle beni sürekli her gün değişik antrenmanlarla beni çalıştırıyor. E, ve kendimi formda tutmaya çalışıyorum. Arkada ekibim de işte bilgisayar mühendisi, beden eğitimi öğretmeni, İngilizce öğretmeni değişik gruplarda. Ben mimar olarak Beraber bu rahatlığı, özgürlüğü hissettiğimiz bir ortamda bisiklet kullanmak çok keyifli. Türkiye'de, Türkiye'de bisiklet yavaş yavaş gelişiyor, insanların farkındalığı artıyor, trafikteki farkındalık artıyor. Bu yarışlar bu farkındalığı da arttırıyor. Dolayısıyla böyle bir, e, bir kaynaşma oluyor, belli bir hedef doğrultusunda. Değişik arkadaşlıklar da ediniliyor. Ben yarışmaya, yarışmalara son üç yıldır katıldım ve oradaki arkadaşlıkları da hissettim. Değişik bir bağ bu. Bunu hemen anlatamıyorsunuz ama o hissiyat bambaşka bir bağ oluşuyor. Bu bağla beraber devam ediyorsunuz. Tamamen farklı bir grupta farklı bir arkadaşınız oluyor. Ve ille yan yana olmak zorunda değilsiniz. Yani başka ülkede, başka şehirlerde birbirinize sürekli connect oluyorsunuz. Bilgi birikimi paylaşıyorsunuz. Özellikle spor ve sporculuk üzerine, besin üzerine, aksesuar üzerine. Çünkü bilgi, e, bisiklet sadece bir e, standart bir spor değil, koşarak falan değil. Tamamen e, mekanik, e, aksesuar, giysi, aerodinamik, e, e, nutrition, yiyecek gibi bunların hepsinin birbirine combine olduğu ve bilgi birikimi gerektiren bir spor.
Pedalın Senfonisi'nden herkese merhaba. İstanbul bugün Fransa bisiklet turunun ruhuyla yeniden buluşuyor. L'Etape Türkiye by Tour de France ikinci yılında yüzlerce bisikletçiyi yine aynı tutkuyla buluşturdu. Şimdi pedallar Asya'dan Avrupa'ya uzanan bu muhteşem parkurda İstanbul'un kalbinde dönmeye hazır. Boğaz'ın esintisini, ormanın sessizliğini ve sarı mayonun efsanesini bugün biz de deneyimleyeceğiz. Pedalın Senfonisi başlıyor.
Geçen sene de bu organizasyona katılmıştım. İkinci olmuştum genel klasmanda. Bu sefer birinci oldum ve bu sarı mayoyu geçen sene kıl payı kaçırmıştım. Ee, bu sene üzerime giydim. Gerçekten çok mutluyum. Bunun e, değeri, bunun mutluluğu, bunun e, ne diyeyim, vermiş olduğu şeyi anlatamam, hazı anlatamam gerçekten. Sprint kapısı tempoyu çok fazla arttırdı. Sprint kapısını geçtikten sonrasında ve uzun kısa parkur artık ayrıldıktan sonrasında biz kendi artık uzun parkurcularla parkur dönmeye başladık. E, rampalar gelsin diye açıkçası dua ettim. Yani e, rampalar geldikten sonrasında grup biraz daha seyreldi. Sonrasında e, dediğim gibi hani son rampalar, Polonezköy rampası ve buraya gelmeden önceki Beykoz Çiçekli rampalarda artık kendimi tek başıma bırakaraktan finish'e tek başıma geldim. Genel klasmanda sarı mayoya giydim, çok mutluyum. Aktif olarak yarışıyorum ben zaten. Yani bu sene belki yirmi yirmi beş start almışım. Belki de daha fazla da saymadım. Yani yeri geldi her hafta şu dönemde sonbaharda e, yarışlarımız oluyor. Yani ayrıca bu yarışa bir hazırlık sürecim olmadı. Çünkü dediğim gibi her hafta yarışan e, bir sporcu olduğum için vücudu sürekli antrene etmek zorundayım. Yani o üst düzey performansa tutmak zorundayım.
Burada e, bu e, Gran Fondo'nun yapılması e, beni çok mutlu etti. Öncelikle onu söylemek istiyorum. E, bunların ülkemize daha da çoğalmasını, bu e, spor ormanlarının çoğalmasını e, gönülden arzu ediyoruz. Bugünkü organizasyon çok güzeldi. E, çünkü iki bin civarında bir katılım vardı ve eksiksiz, çok büyük de bir sorun olmadan, artı birçok kanalda yayın olması da tabii ayrı bir özellikti. Dışarıdan gelen herkes, e, organizasyonla ilgili gelen e, L'Etap'ın müdürleri de mutlu olduklarını söylediler. En önemlisi de bu. Gelecek yılda Marmaris'te inşallah bunu e, çok e, geliştirerek e, yapmaya devam edeceğiz. Yılda sadece burada değil, on tane Gran Fondo yapıyoruz. Ülkemizde bunu geliştirmek istiyoruz çünkü tabana yaymakla ilgili. iki bin altıda altı yedi kişiyle başladığımız hikaye bugün iki binleri buldu. Ben hep söylüyorum, bu ülkede on binleri bulacağımız günler çok yakındır. Ben bu tür organizasyonun çoğalarak, geliştirerek devam etmesinden yanayız. Her türlü desteği veriyoruz. Önümüzdeki yılın planlamasını da Aralık ayında yapacağız federasyon olarak. altı yedi ile başladığımız şey iki bin, on binleri bulacak. Bunları yıl içinde de belli bir standarda federasyon olarak ulaştırıyoruz. Kalite standardına uymayan organizasyonları zaten yapmayacağız ve en iyisi yapanlarla en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz.
Thank you. Hello, I'm Mathieu Clanchin, the project manager of L'Etape Turkey by Tour de France, but also about L'Etape Series by Tour de France. L'Etape Series by Tour de France is a series of events all around the world. We have more than thirty events in the world, and we, we, we are very happy to be here in Turkey for this weekend. Yeah, the, the thing is regarding the Tour de France is we can't uh, uh, come with the Tour de France here, with the professional one here in Turkey. So the idea is really to share the experience, to share the spirit to all the, these, those amateurs, but also uh, amateurs that would like to be professional one day. And it's It's really the, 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 the thing important for us that the people can enjoy this spirit, can enjoy this atmosphere of the Tour de France here in, in Istanbul. And this event in, in Istanbul is something very special for us. Yeah, I will say that we have a unique experience here in Turkey. Uh, I spoke with some riders uh, from Czech Republic, from, uh, from Bulgaria, from Poland, from uh, also New York yesterday. And the people saw last year the, the images of, uh, of the people crossing the bridge. And when you see this, you, you have one idea in mind, is to come and enjoy this experience. You can, you can cross a bridge between Asia and Europe, and it's the, it's the thing that is that made L'Etape Turkey different than the other event. It's a, it's a, it's like the Champs-Élysées in France. The Tour de France is finishing on the Champs-Élysées. It's something unique. You can do it only one time in your life. And here in Turkey is the same. Enjoy the, the, the bridge, enjoy this, this, this monument is, uh, is something very special.
Türkiye Bisiklet Federasyonu İstanbul İl Temsilcisiyim. Aynı zamanda bu büyük organizasyonun da yarış direktörü olarak görev alıyorum. Dün Yeşilay Aile Parkurumuzda çocuklarımıza yönelik bir bisiklet yarışımız oldu. Aslında yarış demiyoruz, tabana yaymada çok güzel bir etkinliğimiz oldu. yedi on beş yaş grubundaki çocuklarımızla, yaklaşık elli tane çocuklarımızla güzel iki kilometrelik çok keyifli bir parkurda bisiklet sürdük. Çok keyif aldı sporcular, öğrencilerimiz keyif aldı, biz de çok keyif aldık ve bunu tabana yaymada biz burada Ümraniye'de Yasemin Tekin İlköğretim Okulu'nda çok güzel eğitimlere başladık. Yani biz bu yarışın aslında L'Etape Türkiye by Tour de France yarışını ön hazırlığını bir yıldır yapıyoruz. Yani ilk yaptığımız koordinasyon toplantısı yirmi üç Şubat'taydı ve bunun akabinde bu yarış geçtiği yerlerde nasıl izler bırakır diye düşünürken de böyle bir sosyal sorumluluk projesi gelişti ve bu sosyal sorumluluk projesinde Yasemin Tekin İlköğretim Okulu'nda haftada iki gün çocuklarımıza bisiklet derslerine başladık. Bisiklet sürmeyi bilmeyen çocuklarımız çocuk aile parkuruna yetiştirdik ve orada bisiklet sürdü. Orada bunlardan röportaj aldık. Yani bisiklet sürmeyi biz öğrettik ve yarışa hazırladık. Çocuklarımıza dokunduk. Bu bizim için çok bu projenin, hatta bu bisiklet yarışlarının en önemli hatıraları ve izleri oluyor bizler için. Çok mutlu oldular. Yani bisikleti daha önce sadece bir e, mahalle arasında sürülen bir karne hediyesi olarak düşünürken bisikletin bambaşka bir boyutunu, bambaşka bir e, penceresini görmüş oldu bizler sayesinde. Burada e, bisikletin yarış ortamı, yarış atmosferi, çocukların önüne verdiğimiz numaralar, o heyecan, start öncesi e, bambaşka duygulara sebep oldu.
Bisiklet sporunun en büyük markası Fransa bisiklet turunun İstanbul'da, kadim şehrimizde heyecanını bugün tattık. L'Etape Türkiye by Tour de France ikinci kez İstanbul'da, kadim şehrimizde gerçekleşti. Ben de bugün kısa parkurda bu deneyimi, bu heyecanı yaşadım açıkçası. Amacım yarışmak değil, bu deneyimi yaşamaktı. Yarışa başladığımızda da Beykoz Spor Ormanı'ndan başladığını söyleyebilirim. Peloton toplu olarak hareket etti. İlk olarak hemen spor ormanının içerisinde teknik iniş ve çıkışlar var. Burada pelotonla birlikte yanal eşelon rüzgarlarının aslında biraz daha ilerlediğimizde kafa rüzgarları vardı ama pelotonun içinde kalarak bunu biraz egale ettik. Yani bizim kendi kondisyon gücümüzü de bu sayede yükselttik. Belli bir süre sonra tabii kopmalar, chasing gruplar, önden giden kaçış grupları oluşmaya başladı. Boğaz'a geldiğimde köprüden geçerken bu kadim şehrimizin yine o harika atmosferi beni benden aldı diyebilirim. Güzel vapur sesleri, martı sesleri ve harika silüetini açıkçası tadını çıkara çıkara yavaşladım da bir an orada. Onları izleyerek geçtim. Arkasından Rams Park Galatasaray Spor Kulübü'nün stadyumuna kadar yol aldık ve oradan bir U dönüşü çekerek tekrar yolumuza devam ettik. Viyadüğe geldiğimizde ise şu oldu. Tabii ki teknik çıkışlar başladı. yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi eğimler. Ben de biraz da hem atmosferin hem parkurun tadını çıkarmak için hem de bu yarış deneyimini yarı amatör, yarı profesyonel olarak nasıl tamamlayabilirim düşüncesiyle enerji tasarrufuna yönelmeye başladım. Çünkü amacım artık yarışı tamamen tamamlamaktı. Son çıkış gerçekten yüzde on, on birlik bir eğimleydi. Tam bir tırmanış alanıydı. Artık orada zaten enerji seviyem bayağı düşmüştü. Artık korumaya, tasarrufa yönelik hareketlerle. Ancak son iki yüz elli metre tabelasını gördükten sonra şunu dedim. Buraya kadar geldin Gültekin, devam etmen de gerekiyor. Önemli olan burada yarışı tamamlamak, bu deneyimi gerçekleştirmekti. Finish çizgisinden geçerken açıkçası duygularımı ifade edemiyorum. Neden ifade edemiyorum? Şundan dolayı o an yaşanması gerekiyor. Herkes için farklı bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Benim için böyle bir yarışta bu turu tamamlamak, Fransa Bisiklet Turu markasıyla kadim şehrimizin İstanbul'un birleşmesi ve bu turun içerisinde olmak benim için harika bir deneyimdi. Biz Pedalın Senfonisi programında biliyorsunuz ülkemizin güzide şehirlerinde birçok rotayı, bisiklet sporunun birçok farklı disiplinini anlatıyoruz. Bugün yol bisikletini de amatör bir ruhla deneyimleme şansı bulduk. Bundan sonraki bölümlerde de dopdolu içeriklerle, yeni disiplinlerle, yeni içeriklerle yine karşınızda olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi takipte kalın.